Gazla bakayım benim. Durma daha. Devam et. Abi bu kadar da çabuk olmasaydı ya. İleri al, dene bir daha. İleri dene bir daha. Ön kilidi aç dene. Ön kilitleri aç. Hafif sol yap. Tamam. Hop. İleri ileri. Devam. Bir, bir geri dene. Geriye.
Pencereni aç, pencereni.
Yok. Bir daha ileri.